Evet değerli dostlar, demiştik ki önümüzdeki bulunan taşları rahat bir şekilde yiyebiliriz. Peki yemeye çalışalım bakalım, basit bir şekilde yiyebiliyoruz kaleyle. Doğru kaleyle piyonları yiyoruz. Peki buradaki piyonu yersek sıra siyahlara geçmiş olacak ve siyahlar da bizim taşımızı yiyecek. Hareket kabiliyeti olarak baktığımız zaman vezir daha kuvvetliydi. Vezirle kaleyi biz değişmek istemezdik. O zaman önce kaleyi alalım, daha sonrasında da piyon alalım arkadaşlar. Peki, wow, güzel. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Ne yapıyorum? Siyahlar bu sefer bana doğru geliyorlar bu hattan. Ben de onlara doğru gidiyorum. Peki şöyle bir hamle ne yapar? Bizi piyonun önüne atmış olur ve bizim taş kaybına sebebiyet vermemize neden olur. Peki bakalım. Evet, güzel. Arkasından geldim. Şimdi bakıyorum, buradaki piyonu at koruyor. Buradaki atı fil koruyor. Buradaki filin herhangi bir koruması yok maalesef. O zaman peki nasıl bir hamle sergileyebiliriz? Yani şu olabilir. 1, 2, 3 olabilir. Çaprazlarına değil, şu hatta ya da bu hatta ya da şu karelerin birine gelmeye çalışabilirim. Bunun için neler yapabiliriz? Öncelikle bunu düşünelim. Tekrardan çizelim. Ya bu hatlarda bulunacağım ya bu hatlarda bulunacağım ama tabii ki kesinlikle çaprazlarında bulunmamam gerekiyor. Şöyle çizelim. Bir de çizebilirsem tabii. Buralarda bulunmamam gerekiyor. Bulunmamam gereken karelerden birisi burası. Çünkü ne yapıyor? At beni yiyebilir. Atın gidebileceği yerleri hemen şöyle belirtelim. Şurayı zaten herhangi bir şekilde önemsememize gerek yok. Peki benim ise bulunmam gereken kareler bunlardı. O zaman bak ne yapıyorum? Buralara gidemiyorum arkadaşlar. Yani bu karelerde bulunmamam gerekiyor. O halde aklıma gelen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 var ama bunda çok fazla bir hareket yapıyoruz. Ama bakalım acaba kabul edecek mi? Ops, bulmaca çözülmedi diyor, beni korkuttu. Peki, yani bunu yediğim zaman bu beni yiyecektir doğal olaraktan. Peki, 1, 2, 3, 4, yani bu var ama evet. Bunu kabul <laughs> etti. 3 yıldızımızı alabildik. Peki atlarımız tabii ki düz ve çapraza gidebiliyorlardı. Ama buradan yaptıktan sonra ne yapıyorum? Kendimi piyonun önüne atmış oluyorum. Bak ne diyor? Taşlara ye, kendi taşını kaybetme. Buraya gelirsen vezir ye, en güzeli böyle. Sonra bunu aldım, sonra bunu aldım. Bunu almak için ne yapıyorum? Hemen şu hamleleri de uygulayabilirim. Evet, gayet güzel. Burada da 3 yıldız almayı Gayet güzel. Taşları yedik. Taşlarımızı koruduk. Peki bir sonraki hamlemiz ne olacak? Peki bir sonraki dersimizde görüşürüz arkadaşlar.